Minik tavşan Dodo o gün çok mutluymuş. Kahvaltısını yapıp meyve toplamak için ormana doğru yola koyulmuş. Ormanda gezinip meyvelerini sepetine doldurmaya başlamış ki maymuşun ona doğru yaklaştığını fark etmiş.
Merhaba Maymuş. Seni uzun zamandır göremiyorum. Nasılsın? İyi misin?
Merhaba Dodo. Biraz hastaydım ama şimdi daha iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biraz meyve toplamaya çıkmıştım. Birazdan da eve döneceğim. Sen nereye gidiyorsun böyle?
Ormanda dolaşmaya çıkmıştım. Eve dönüyordum ama o kadar yoruldum ki biraz dinleneyim dedim.
Bak ne diyeceğim Maymuş. Benim evim hemen şurası. Seni evimde misafir etmek isterim. Hem topladığım meyvelerden de yeriz. Sen de daha yeni iyileştin zaten. Bu meyveler sana çok iyi gelecektir.
Maymuş bu nazik teklife çok sevinmiş ve geri çevirmemiş. Tavşanın evine gitmek için birlikte yola koyulmuşlar. Yolda sohbet ede ede sonunda eve varmışlar. Eve girdiklerinde bir de ne görsünler. Dodo evden çıkarken suyu açık unutmuş ve evin her tarafını su basmış. Dodo ile Maymuş bu durum karşısında şaşırıp kalmışlar. Daha sonra hemen buldukları kovalarla suyu dışarı atmaya başlamışlar. Minik tavşan Dodo ve Maymuş var gücüyle suyu atmaya çalışsalar da evin içine dolan su bir türlü bitmiyormuş. Maymuşun aklına bir fikir gelmiş ve hemen arkadaşlarından yardım istemek için ormana doğru yola koyulmuş. Yolda zebra, zürafa, kirpi ve fili görmüş.
Arkadaşlar yardım edin, yardım edin.
Ne oldu maymuş?
Minik tavşanın evini su basmış. Biz suyu dışarı atmaya çalışsak da su bir türlü bitmiyor.
Tüm hayvanlar minik tavşana yardım etmek için yola koyulmuşlar hemen. Koşa koşa tavşanın evinin yolunu tutmuşlar. Eve geldiklerinde su taşımaktan yorgun düşen minik tavşanı çaresizce otururken görmüşler.
Ver bakalım şu kovaları minik tavşan. Sana yardım etmeye geldik.
Ne yapsak da bu kadar suyu taşıyamayız. Siz de yorulacaksınız.
Öyle hemen karar verme bakalım. Hem ne demişler? Birlikten kuvvet doğar.
Tüm hayvanlar var güçleriyle suyu taşımaya başlamışlar. Fil hortumu sayesinde kovalara ihtiyaç duymadan suyu dışarı atmış. Kısa bir süre sonra evdeki tüm su temizlenmiş. Küçük tavşan çok sevinmiş ve şaşırmış da.
Oo, o kadar su nasıl bu kadar çabuk bitti?
Ee, bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Bu söz tüm hayvanların çok hoşuna gitmişti. Hep birazdan söylemeye başladılar.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız şu an hala uğraşıyor olacaktım.
Ne demek minik tavşan? Biz birlik olursak her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Ee arkadaşlar, güzel bir pikniği hak ettik bence.
Evet.
Yaşasın.
Ben topladığım meyveleri getireyim.
Ben de enfes mantarımı alıp geliyorum hemen.
Hayvanlar piknikte güzelce dinlenmişler. Günün sonunda dayanışmanın ve yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamışlar.